Hey. Hey. Bekle. Bir daha önüme çıkma. La bekleyin. Sen nereye gidiyorsun böyle? He? Geçmişsin önüne öyle. Bütün koyunları arkandan getiriyorsun. Aha mısın? Lider misin? Arkadaşlar selamu aleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz. Yarım saat önce hayvanları çadırdan saldık ve koyunları otlatmaya götürüyoruz. Az ileride otoyolu var. Yoldan karşı tarafa geçeceğiz. Bu yol o kadar aktif değil. Arabalar sürekli geçmiyor. Günde 3-4 araba geçer ya da geçmez. Köy arası, ondan araba fazla geçmiyor burada. Aslında önce çok çok arabalar geçiyordu. Bütün köyler, bölgedeki bütün köyler barajın altında kaldıkları için ve köyler hepsi yok oldu. Millet şehire taşındılar. Dağlar boş kaldı. O yüzden eskisi kadar arabalar artık bu yoldan geçmiyorlar. Mehmet şu an eşeğe binerek. Bro. Abde Paşa bas. Polat. Bir hafta önce hayvanları ilk başta ilk defası koyunları buraya salarken çok güzel otluyordu. 3-4 gün kaldılar burada. Buradaki otlar azıcık çürüdü. Ve bakıyoruz şu an bir tane koyun otlamak istemiyor buradan. Hep taze taze ot istiyorlar. Bu soğukta, bu kışta ben size taze taze otu nerede bulacağım? Hadi otlatmaya başlayın. Otlayın hadi. Dinlemiyorlar ki.
Acele yok. Bekleyin. Ay ay. Sabah çok sis vardı. Ve şimdi etrafımız açıldı. Daha karşıda ve dağların üst tarafında sis duruyor. Arkadaşlar, birisi telefonumu çalıyor. Videoyu sonlandıracağım. Kendinize iyi bakın.